Yeni bir Pergel programıyla karşınızdayız. Stüdyoda Mehmet Zülküf Yel ve Mehmet Zeki Ergin hocalarımla gündemdeki bazı konuları değerlendirmek istiyoruz. Tabii
Amerika'nın başka şekillerle de bir şekilde Suriye'den çıkarılmasının yöntemleri vardır ve deneniyordur diye düşünüyorum.
Değerli izleyiciler, bu hafta da Pergel'den bu kadar. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.